Merhaba sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları. iki üç günlük bir aradan sonra yeniden kuşlarımızı saldık arkadaşlar. Bir haydi bakalım diyelim bunları. Uçuralım. Hava güneşli ama rüzgar var arkadaşlar. Yine bir toplu uçum yapalım. Bir toplu uçum yapalım arkadaşlar. Sevgili dostlar, iki gündür korkunç fırtına, rüzgar bir acayipti. Uçurmadık. Hem kümesimizi de bitirip tamamlamış olduk orada. O zaman da, o zaman zarfında. Bugün saldık. Bakalım nasıl olacak bir görelim. Çok rüzgar var arkadaşlar. Kuşlar gelmekte zorlanıyorlar. Dumanlı yukarıda oyun yaptı sevgili dostlar. Kanat sesini belki duymuşsunuzdur. Ben yanlarına bir iki kuş, bir iki kuş daha ilave edeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. İki dumanlı daha saldık yanlarına. Üç dumanlı bir mavi oldu. Biraz uçsunlar bakalım. Çok da fazla zorlamayacağım. Çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Biraz uçsunlar. Birazdan görüşürüz dostlar. Kuşları besleyelim. Sevgili dostlar, on beş dakikadır uçuyorlar ama kuşlar çok aşağılara indi. Gelmekte çok zorlanıyorlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuzdur. Çok aşağıdan alçak geliyorlar. Bu da tehlike kuşlar için, atmaca için. O yüzden çok fazla zorlamayacağım arkadaşlar. Ne kadar uçarlarsa kendileri ona göre devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. on beş yirmi dakika sonra görüşürüz. Sevgili dostlar, otuz beş dakikayı geçti uçuyorlar. Ama dediğim gibi Sevgili dostlar, çok fazla rüzgar var. Çok fazla rüzgar var. Yani hedefe dahi gelemiyorlar. Kondurayım diyorum. Hedefe gelemiyorlar. Yukarıda oyun yapmaya çalışıyorlar. Ama tabii sakin havadaki oyuna benzemez. Tek tek vurmaya çalışıyorlar. Yere birkaç tane yarım kanatlı kuş açtıktan sonra arkadaşlar indirmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak göreceğiz. Yukarıda oyun söken kuş iyidir arkadaşlar, iyidir. Birazdan görüşürüz sevgili dostlar. Birkaç tane yere kuş salayım. Sevgili dostlar, kuşlar bir tanesi indi. Geç mavimiz indi arkadaşlar. O daha zayıf, daha geç. Ötekiler uçuyorlar. Yere kuş attık ama bakalım. Yere bir sabun attık. Kuşlar hedefe gelmekte zorlanıyor sevgili dostlar. Hemen hemen kırk beş elli dakikaya gidiyor. Bu da tam kanatlı arkadaşlar. Yerden kalkarsa onun için de korkuyorum. Evet sevgili dostlar. Alçaldı kuşlar. İstiyorum ki insinler. Aferin evlatlarıma. Aferin, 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 aferin. Aferin, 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 aferin. Sevgili dostlar. Kuyruğu işaretli dumanlı. Havada hala da.
Belli arkadaşlar olacak, o sefere de gelecek, hepsi olacak. Belli ki uçmayı seviyor, oyunu da seviyor. Umarım inebilir arkadaşlar. Hop indi. İndi sevgili dostlar. Gayet iyi. Yeme, yere biraz yem atalım arkadaşlar. Bu kuşlarımız aç. Sonra tekrar açarız. Evet sevgili dostlar, kuşlarımızı indirdik. Yerde biraz dedim yemleyelim. Çünkü onları aç karnına atmıştık. Dört tane kuşumuzu. Evet sevgili dostlar. Beyaz İstanbul güvercin yine rüzgar da olsa, soğuk da, fırtına da olsa ufak tefek uçurmaya çalışıyoruz. Amaç rutini bozmamak. Bu havada kuştan oyun bekleyemezsin. Doğru düzgün oyun yapmaz. Çünkü bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Bakın yine göstereyim şöyle. Ağaçları görün. O yüzden oyun beklemek, performans beklemek hata olur bu havada. Ee, biraz daha yemlenirken çekeceğim arkadaşlar. Sonra da size veda edeceğim. Birazdan tekrardan görüşürüz sevgili.